Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Önce Yüce Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin, ehli beytinin, âli ashabının, bir cümle peygamberan-ı izamın, bir cümle evliya-i kiramın, ervah-ı pak-ı tayyibelerine, hocamızın ruhaniyetine, bir cümle geçmişlerimizin ve şühedamızın ervahına, millet ve memleketimizin, ümmeti Muhammed'in birliğine, dirliğine, düzenliğine, ordularımızın muzafferiyetine, arazi ve semavi kazalardan, belalardan, iptilalardan, musibetlerden, özellikle yangın, sel, zelzele felaketlerinden, bulaşıcı hastalıklardan, maddi ve manevi sıkıntılardan mahfuz olmamıza vesile olması niyetiyle bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Muhterem kardeşlerim, sohbetimize Üstadımızın Müslümanın Gönül Dünyası adlı bu güzel eserinden yine devam ediyoruz. Bugünkü konu başlığımız sabır ve rıza. Daha önce başlamıştık. Bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Sabır ve rıza. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri buyurur. Bela ve musibetlere sabır, ariflerin kandili, dervişlerin dersidir. Ama gafiller bunu idrak edemezler. Bela ve musibetlere sabır, ariflerin kandili, dervişlerin dersidir. İlk ders, dervişlerin dersidir. Ama gafiller bu hakikati idrak edemezler. Hadis-i şerifte buyrulur. Müminin durumu gerçekten gıpta edilmeye ve hayranlığa değer. Müminsen, müminin durumu gerçekten gıpta edilmeye ve hayranlığa değer. Çünkü her hali kendisi için bir hayır vesilesidir. Müminsen, her halin senin için bir hayır vesilesidir. Acısı tatlısıyla. Böylesi bir haslet sadece müminde vardır. Böyle bir özellik sadece müminde vardır. Mümin sevinecek olsa şükreder.
Bu onun için hayır olur. Başına bir bela gelecek olsa sabreder, bu da onun için hayır olur. Mümin hayatın acı tatlı her imtihanından manen kazançlı çıkmasını bilen bahtiyar kimsedir. Ehli dünya için zarar ve ziyan gibi görünen ve onları kedere gark eden imtihanlar dahi arif müminler nazarında sabır, rıza ve hatta şükürle karşılanması gereken uhrevi kazanç vesilesidir. Mevlana Hazretleri buyurur, doğum ağrısı gebeye göre ağırdır. Ağır bir acıdır gebeye göre. Ama ana karnındaki çocuğa göre zindandan kurtuluştur. Allah yolunda karşılaşılan güçlüklere de neticede hasıl olacak nimetler zaviyesinden bakabilmek kamil müminlerin hüneridir. Başa gelen musibetler sebebiyle kendini mahvedercesine eleme gark olmak nasıl hatalı bir tavır ise, sevinç ve mutluluk veren hadiseler karşısında çılgınca kahkahalar atmak gibi taşkınlıklar da müminin haysiyet, şahsiyet ve vakarını zedeleyici hallerdir. Ya bu dersler hiçbir mektepte yok. Cenab-ı Hak insanı bu dünyada varlıkla da darlıkla da imtihan etmektedir. Kulun başı dara düştüğünde Rabbine yönelip yalvarması, buna mukabil rahata kavuştuğunda ise kulluğunu unutması Rabbine karşı büyük bir ihanet ve nankörlüktür. Hadis-i şerifte buyrulur. Zorluk zamanında duasının kabul olmasını isteyen, rahat zamanda da duayı bol yapsın. Daralınca dualar başlıyor. Elimiz genişleyince dua, mua hepsi bir tarafta kalıyor. O dar zamanda duanın kabul olmasını istiyor musun? Genişlikte dua et. Bir Müslümanın meşakkat veya zorluklarla karşılaştığında ümitsizce sızlanmaya ve kulu olduğum Allah niçin bu zor zamanımda yanımda değil nevinden ucu küfre sarkan, küfre varan isyan ifadeleri kullanmaya asla hakkı yoktur. Zira bu imtihan aleminde Allah kulunu muhtelif şekillerde imtihan eder. Haşa kul Rabbini değil, kul Rabbini imtihan etmiyor haşa. Allah kulunu imtihan ediyor. Hz. Ali radıyallahu anh buyurur. Hayat iki günden ibarettir.
Bir gün lehine, yani sana tebessüm halinde, bir günde aleyhine, yani hüzün halindedir. Gün lehine olduğunda, yani nimet ve muvaffakiyetlere eriştiğinde şımarma. Aleyhine olduğunda da darılıp feryad-ı figan etme. Her iki halin de Rabbinin imtihanı olduğunu unutma. Darlık da ondan, bolluk da ondan. İmtihan olan sensin. Hadis-i Kutsi'de buyrulur. Bazı mümin kullarımı ancak zenginlik sağlam bir Müslüman eyler. Bazı mümin kullarımı zenginlik, yani sağlam bir Müslüman eyler. Onu fakir etsem bu durum onu ifsad eder. Bazı mümin kullarımı da fakirlik sağlam tutar. Ona rızkı bol verirsem bu durum onu ifsad eder. Bazı mümin kullarım kullukta bir derece ister. Fakat ben ucbe girmesin, yani kendini beğenmesin, ibadetlerini gözünde büyütmesin. Böylece kendini beğenmesi onu ifsad etmesin diye bu isteğini ona vermem. Bazı mümin kullarım imanını ancak sıhhat sağlam tutar. Onu hasta etsem bu durum onu ifsad eder. Ben kullarımın işlerini kalplerine dair ilmimle tedbir ederim. Ben her şeyi bilen ve her şeyden haberdar olanım. Beyhaki rivayet etmiş hadis-i şerifi. Pek çok insan yokluk ve mahrumiyetin mutlak manada bir şer olduğunu zanneder. Halbuki nicelerini istikamette tutan bu mahrumiyetlerdir. Kul evvela nimetlerin mutlak surette bir hayır vesilesi olduğunu zannetmekten vazgeçmelidir. Nimet olunca illa bu kul evvela nimetlerin mutlak surette bir hayır vesilesi olduğunu zannetmekten vazgeçmelidir. Onun iki uçlu bir bıçak gibi hayra da şerre de vasıta olabileceğini unutmamalıdır. Ancak şükrünü ifa edebildiği helal nimete sevinmelidir. Kendisini gaflete sürükleyecek bir nimetten mahrum kalmanın aslında kendisi için ilahi bir lütuf olduğunu düşünüp bu mahrumiyetine de şükretmelidir. Bugün hale rıza çok ehemmiyet arz etmektedir. Hale rıza. Buna kadere rıza da deniyor. Daha önce söylemiştik.
Bu rıza makamında olan kullar her halükarda neyle karşılaşırsa karşılaşsın Elhamdülillahi ala külli hal diyor. Böyle hamd ediyor. Elhamdülillahi ala külli hal. Halin her türlüsüne elhamdülillah. Burası rıza makamı. Evet. Bugün hale rıza çok ehemmiyet arz etmektedir. Çünkü devrimizde maalesef egoizm, yani benlik ve dünyevileşme insanı daima arzı endama sevk ediyor. Arzı endam, millete gösterişe insanı sevk ediyor. Yürüyüşünden elbisesine varıncaya kadar, tavrına, laflarına varıncaya kadar hep arzı endam. Allah cümlemizi korusun arzı endam sergilemekten. Maddi servet, şöhret ve şehvetlere meylediyor, meylettiriyor. Kişi o meylettiği hususların kendisinin aleyhine olabileceğini düşünmüyor ve düşünemiyor. Halbuki bir mümin için hedef zengin olmak, makam mevki sahibi olmak değil, salih, sadık ve güzel bir kul olmaktır. Hedef bu olmalı. Kendisine az bir dünyalık takdir edilen mümin, belki fazlasına sahip olsaydı mağrur olup azgınlıklara sürüklenebileceğini düşünerek hamd etmelidir. Daha azına sahip olsaydı belki isyana düşeceğini düşünerek şükretmelidir. Kahrın da lütfun da birer imtihan olduğunu idrak edip takdire rıza göstererek gönül huzurunu daima korumalıdır. İşte kamil müminler bu noktada. Biz şu anda söyleyemeyiz nakıs olduğumuz için. Kahrında hoş, lütfunda hoş demişler. Öyle kolay değil bu sözü söylemek. Bu sözü söylemek için basamakları tırmanmak lazım. Kamil insan olma basamaklarını tırmanmak lazım. Rıza makamına ermek lazım. Unutmamak gerekir ki önceleri salih bir kul olarak Karun, Kur'an-ı Kerim'de inne Karune kâne min kavmi Musa febegâ aleyhim. Allah niye anlatıyor Karun'un hayatını? Hiç sevmediği adamın hayatını bize niye Kur'an-ı Kerim'de ayet olarak biz bunu okuyoruz namazda. Bu cümleyi namazda okuyoruz ayet olduğu için. Bak, unutmamalı ki önceleri salih bir kul olan Karun, Allah'ın bir imtihan olarak ihsan ettiği nimetleri kendinden bilip ben kazandım. Benim malım, benim mülküm kendinden bilip Allah'ın bir imtihan olarak ihsan ettiği nimetleri kendinden bilip şımarınca dayanıp güvendiği hazineleriyle birlikte, onlara çok güveniyor malına, hazineleriyle birlikte yerin dibine gömülerek helak oldu. Bu okuduğum ayet-i kerimenin devamında devam ediyor. Nasıl gömüldü? İlahi imtihan için bulunduğumuz şu kısacık dünya hayatında Rabbimizin bizler için takdir ettiği her hali şükür ve rıza ile karşılamalıyız. Nefsani hayatın zevk-u sefasına dalıp dalıp giden gafillerin yaşayışlarına heves etmekten de sakınmalıyız. Bu hususta Cenab-ı Hak bize şu ikazda bulunmaktadır. Mealen, inkarcıların refah içinde diyar diyar dolaşması sakın seni aldatmasın. Azıcık bir menfaattir o. Sonra onların varacakları yer cehennemdir. O ne kötü bir varış yeridir. Ali İmran Suresi 196-197. Ama cezbediyor şöyle bakınca, o ne saltanat var insanlarda. Ben her şeyden mahrumum falan, böyle böyle karanlıklara girmemek. Çıkmaz yollar bunlar. Şeyh Sadi buyurur. İyilerin çektiği zahmetler ferahı mucib olacaktır. Kötülerin saadeti ise zeval bulacaktır. Son bulacaktır. Her mümin rızkını helalden kazanmak için çalışıp gayret etmelidir. Fakat ihtiyaç miktarı ile iktifa etmeyi ve elindekine kanaat göstermeyi de bilmelidir. Allah'ın kendisi hakkında takdir ettiği rızka razı olmalıdır ki Allah da ondan razı olsun. En çok yaptığımız dua birbirimize Allah razı olsun, Allah razı olsun. Her vesileyle birbirimize Allah çok güzel ama bunu şuradan değil. Gerçekten Allah razı olsun. Gönül ve dima ve dil birliğiyle Allah razı olsun. Bir adamdan Allah razı olursa tamamdır. Her şey onun. Lehum mâ yeşâûne inde rabbihim. Dilediği her şey Rabbi katında onun. Ne istersen. Rableri katında o müttakilerin, böyle rıza makamında olan müttakilerin, Allah'ın kendilerinden razı olduğu müttaki müminler için, müttakiler için yani lehum mâ yeşâûne inde rabbihim diyor Cenab-ı Hak. Ne diliyor? Ne aklına geldi? Önünde. Sadece bu mu? Hayır. Devam eden ayet-i kerimelerde لِيُكَفِّرَ اللّٰهُ عَنْهُمْ أَسْوَأَ الَّذ۪ي عَمِلُوا. لِيُكَفِّرَ اللّٰهُ عَنْهُمْ, Allah onların günahları da var.
O işlediği günahlar içerisinde bir tane var ki böyle zirve yapmış. En büyük, esve'e. En kötü, en kötü. Esve'ellezî amilu. O en kötüyü baz alarak liyükeffirallahu anhum esve'ellezî. En kötüyü oradan başlıyor affetmeye. En kötüyü affedince onun altındakiler zaten otomatik olarak yok oluyor. Ama mükafat verirken bak nasıl ölçü koyuyor Cenab-ı Hak. Liyükeffirallahu anhum esve'ellezî amilu ve yecziyehum, mükafat verirken de ecrahum ve yecziyehum ecrahum bi ahsenillezî. Ha, ne demek bi ahsen? En güzel. Bir sıradan amelleri var böyle. İşte esneye esneye yerine yerine kıldığı namazlar var. Yaptığı dualar, istiğfarlar var ama böyle işte yarı uyanık, yarı gafil. Ama bir tane de bir gün bir an olmuş ki şeyi yakalamış, kıvamı yakalamış. Allah'ın nezdinde makbul bir amel var be. Allah razı olmuş o amelinden. Ha, ecir verirken de o ameli baz alıyor. Ve yezziyehum ecrahum bi ahsenillezî mâ kânû ya'melûn. Rabbimizin merhametini gördünüz mü? Evet. İnsanoğlu hadsiz, hudutsuz ihtiras sahibidir. İhtiras. Bu ihtiraslardan kurtulmanın birinci şartı çalışıp sebeplere sarılmak ve tembellikten sakınmakla birlikte ezelde takdir edilmiş olan rızkın artıp eksilmeyeceği inancını kalpte sabitlemektir. Senin rızkın ezelde tespit edildi. O yaratıldı yani, yaratıldı. İşler bitti. Vakit saat gelince ortaya çıkıyor burada. Alemi şehadette ortaya çıkıyor. Çalışıp elinden gelen bütün gayreti gösterdikten sonra gelen rızka razı olmaktır bize düşen. O rızık ne miktarda olursa olsun benim için hayırlı olan Rabbimin takdir ettiğidir diyebilmektir. Daha sonra ise israftan sakınmak ve kanaat ile kalben zenginleşmektir. Rabbimiz ayet-i kerimede mealen hiçbir şey yoktur ki hazineleri bizde olmasın. Biz onu ancak belli bir ölçüyle indiriyoruz. Hicr suresi ayet 21 buyurulmaktadır. Böylece hayati Taksimatın ilahi bir iradeyle olduğunu açıklamakta, anlayana hırs ve tamah yolunu kapatmaktadır. Hadis-i şerifte buyrulur: Şükrünü eda edebileceğin az amel, şükrünü eda edemeyeceğimiz çok amelden hayırlıdır. Kula fayda sağlayacak olan gerçek nimet ancak şükrü ifa edilebilen nimettir. Şükredilemeyen, israf ve cimrilikle kullanılan nimetler ise esasen birer fitne, iptila ve baş belasıdır. Gafil insan bunu nimet zannedip sevinir. Ondan mahrum edilse mahzun olur. Bu hal sefaletini saadet, saadetini de sefalet zannetme şaşkınlığıdır. Gönle sevinç veren tecelli ve hadiseler karşısında razı olup buna mukabil gam ve keder veren hadiseler karşısında hoşnutsuzluk göstermek kulluk adabıyla bağdaşmaz. Fakat insan manen olgunlaşmadıkça bu beşeri zaaftan kolay kolay da kurtulamaz. Nefsini tezkiye edip, damıtıp radiye makamına ulaştığında ise ilahi iradenin hayır veya şer şeklinde tecelli eden bütün hükümlerine tereddütsüz teslim olup rıza gösterir. Şikayet ve sızlanmayı unutur. Zira bizim için gayb meçhuldür. Gaybı bilen yalnız Cenab-ı Hak'tır. Ayet-i kerimede buyrulur. Sizin için daha hayırlı olduğu halde bir şeyi sevmemeniz mümkündür. Sizin için daha kötü olduğu halde bir şeyi sevmeniz de mümkündür. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Yine Bakara 216. Gözün görme, kulağın da işitme takati belli bir mesafeye kadardır. O mesafeden uzak olanı görmek ve işitmek imkansızdır. Bunun gibi kaza ve kaderin de layıkıyla idraki beşeri takatin üstündedir. Beşeri gücümüzle kaza ve kaderin hikmetini çözemeyiz. Çünkü bizler hadiseleri sebep ve bahanelerle bilip çözmeye çalışırız. Onun ardındaki hikmeti ekseriyetle idrak edemeyiz. Huzur ve saadet kahır içinde gizli lütuflardan gafil kalmayıp daima alemlerin Rabbine teslim olmakla mümkündür. Huzur ve saadet kahır içinde gizli lütuflardan gafil kalmayıp daima alemlerin Rabbine teslim olmakla mümkündür. İman ve irfan ufkundan baktığımızda Allah'a Varlıkta mı, darlıkta mı daha yakın isek o hali kendimiz için daha hayırlı görmemiz icap eder. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh buyurur: bana göre afiyette olup şükretmem, imtihan edilip sabretmemden daha makbuldür. Onu istemek de hakkımızdır. İmam Gazali Hazretleri buyurur: asıl hüner ve afiyet bollukta da riyazat halinde yaşayarak sabretmesini bilmektir. Bollukta riyazat dediğini, yani bir nevi diyet, helallere karşı da diyet. Böyle oburca, oburca saldırdığımızda işte bugünkü hastalıklar hepimizde şeker hastalığından tut obeziteye kadar bir sürü arızalar meydana geliyor. Orada da derviş adam ne yapacak? Hani şey ölçüleri var ya, az yemek, az uyumak, az konuşmak. Az uyumak, az konuşmak ve az yemek. Şeyh Sadi Şirazi, kısmetine razı olmayan kuldan Cenab-ı Hak da razı olmaz. Hayat medcezirlerle, yani inişlerle çıkışlarla, yani kah sevinç, kah elem tecellileriyle doludur. Bunların hepsi ilahi imtihandır, unutma. Bizler Rabbimizin bizim hakkımızdaki takdirine razı olacağız ki Cenab-ı Hak da bizden razı olsun. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh kendisine, efendim siz daha ziyade neyi seversiniz diye sorulduğunda, benim sevincim yalnız mukadderatımdır. Ben Allah Teala'nın benim hakkımdaki her hükmünü severim cevabını vermiştir. Zira mümin kendisi hakkındaki ilahi takdir ve taksimi kendi arzusundan daha kıymetli görmedikçe gerçek rıza haline ulaşamaz. Ahmet bin Hanbel Hazretleri buyurur: her şey için kerem vardır. Kalbin keremi Halik'ten razı olmak, yani kadere rıza göstermektir. Gerçek bir kulluk Cenab-ı Hakk'ın takdirinden memnun olabilmek sanatıdır, hüneridir. Her zaman ve mekanda Allah ile dost kalabilme maharetidir. Hayatın medcezirleri, değişen şartları ve sürprizleri karşısında muvazeneyi bozmayıp şikayet ve sızlanmayı unutabilme hüneridir. Kendisine hiçbir insana verilmemiş bir saltanat lütfedilen Hz. Süleyman Aleyhisselam, bu nimetlerin asıl sahibi olan Rabbini hiçbir zaman unutmadı. Kalbini dünyalıkların kasası yapmadı. Kalbini dünyalıkların kasası yapmadı. Cenab-ı Hak da ona ni'mel abd, ni'mel abd, yani ne güzel bir kul Allah böyle bir insana ni'mel abd dediği zaman var mı bunun üstünde bir makam? Ne güzel bir kul iltifatında bulundu. Bakınız Sa'd suresi ayet 30. Buna mukabil çok ağır sıkıntı, ızdırap, hastalık ve fakirlikle imtihan edilen Hazreti Eyüp Aleyhisselam da sabır, rıza ve şükür halini hiç bozmadı. Cenab-ı Hak ona da ni'mel abd. Öbürüne dünyanın saltanatını verdi, malını mülkünü verdi. Ama o kalbini onların kasası yapmadığı için ni'mel abd oldu. Burada da her türlü kahır, acı ve ızdırabı yaşayan Hazreti Eyüp Aleyhisselam da onlara sabrettiği için ni'mel abd o makamı o da, o iltifata o da mazhar oldu. Bakınız Sad suresi 44. Demek ki agniya-i şakirin, yani şükür ehli zenginler ile fukarayı sabirin, haline sabredip rıza gösteren fakirler Allah'ın rıza ve muhabbetine nailiyet bakımından aynı fazilet zirvelerindedirler. İkisi de ni'mel abd. Hazreti Ali radıyallahu anh buyurur. Zenginlerin Allah katındaki mükafatı talep ederek tevazu göstermeleri ne güzeldir. Bundan daha güzeli ise fakirlerin Allah'a tevekkül ederek zenginlere karşı müstahni davranmalarıdır. İffet fakirliğin, şükür de zenginliğin süsüdür. İslam'da kibirli ve hasis zenginler ile hakkında takdir edilene sabredemeyip isyanda bulunan fakirler zemmedilmiştir, kötülenmiştir. Bu yüzdendir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi, fakirlik ve zenginliğin fitnesinden sana sığınırım niyazında bulunmuştur. İstigna, ham hüviyetten kurtulup kemale eren salih ve sadıkların kalbi bir vasfıdır. Gönül zenginliği ile eldekine kanaat ederek daha fazlasına tamah etmemektir. Kanaat bitmez, tükenmez hazinedir. Hadis-i şerifi mucibince kalbin manen zenginleşerek huzura ermesidir. Şeyh Sadi buyurur. İnsanın kendi el emeğiyle edindiği sirke ve tere, köy ağasının taze ekmeğiyle kuzusundan daha iyidir. Başkalarının elindekine tamah etmeyi bırak da kanaat ve rızanın saltanatını sür. Tamahı bırakmanın şerefi yüksektir. Allah cümlemizi Kaderine rıza gösterdiği kulları zümresine ilhak eylesin. Ve razı olduğu kullarından eylesin bizleri. Hem radiye hem de merdiye kullarından. Onun üstündeki safiye veya kamile kullarından eylesin. Yolumuz açık, önümüz açık elhamdülillah. O merdivenleri tırmanıyoruz böyle. Önümüz açık. Bu ne güzel bir dersti böyle. Allah hocamızın diline, kalbine, eline, kalemine sağlık versin. Allah hayırlı ve uzun ömürler versin. Ne güzel, ne güzel dersler bunlar. Nerede buluruz böyle dersleri? Hangi kürsüde söylüyorlar bunları? Rıza Lillahil Fatiha.